Eylesin. İşte o sapasağlam bir ağaç gibi olan o kelime-i tevhid, kelime-i tayyibenin sahibi öyle bir kişidir ki tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. Rabbinin izniyle her an meyve vermektedir. Her an ondan güzellikler sadır olmaktadır. Her sözüyle, her bakışıyla, her işiyle, her kötülüğü def edişiyle veya güzelliğe mukabele edişiyle Rabbinin izniyle her an yiyecek vermektedir, meyveler vermektedir. Ve yadribullahul emsale linnâsi leallehum yetezekkerûn. Allah bu sözle ağaç arasındaki benzerliği insanoğlu belki düşünür, belki tefekkür eder, kendisindeki o kuruluğu, sizleri tenzih ediyorum, odun gibi oluşu veya hatta o meyve verişi işte bu benzetmeyle, bu darb-ı meselle anlamaya çalışır diye Allah böyle güzel bir örnek veriyor. Ve yine وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَب۪يثَةٍ, pis söz, çirkin söz, yalan söz, öylesine söylenmiş, nifakla söylenmiş söz ise keşeceratin habise, habis, çirkin, anlamsız bir ağaca benzer. Öyle bir ağaç ki habisetin ictusset min fevkil ardi ma leha min karar. Kökleri yerden koparılmış, artık ayakta duramaz olmuş. Şimdi ağaçlar ayakta ölür derler değil mi? Ağaç öldüğü zaman yıkılmaz, insanoğlu gibi, hayvan gibi değildir. Ölür ama siz onu nereden anlarsınız? Onun beden dilinden anlarsınız. Bahar gelir, ruhu duymaz. Anlarsınız ki bu kurumaya başlamış. Değil mi? Mart ayından itibaren, hatta bazen havalar sıcak giderse Şubat'ın sonuna doğru ağaçlardaki emare değişikliğini fark etmeye başlarsınız. Bahar olmuş, meyve vermeye başlamış ağaçlar, onun haberi yok. Şimdi düşünün, kandil olmuş, 3 aylar gelmiş, müminler Rabbena, ey Rabbimiz, barik lena Recep ve Şaban, Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek eyle ve bellighna Ramazan, bizi Ramazan'a ulaştır diye dua ederken öbürünün hiç ruhu bile duymamış. Ramazan olmuş, oruç tutulmuş, o da oruç tutanlarla birlikte iftar etmiş, o da onlarla birlikte gezmiş, dolaşmış, belki onların yanında teeddüben yememiş, içmemiş ama bayram olunca hiçbir şey yokmuş gibi bayram etmiş. Fakat Allah Teala buyuruyor ki sizin sözünüz sağlam değilse, ki münafıklarla alakalı bir söz var çok çarpıcı Kur'an-ı Kerim'de. Rabbimiz buyuruyor ki o münafıklar dediler ki Muhammed Allah'ın Resulüdür.
Vallahi onlar yalan söylemiştir. Allah da biliyor ki ya Muhammed sen Allah'ın Resulüsün ama onlar yalan söylemiştir. Şimdi düşünsenize, yani onların ağzından çıkan söz Allah Resulü'nün nübüvvetini tasdik eden söz bile olsa Allah samimiyetle, ihlasla, inanarak söylenmediği için diyor ki siz yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Allah tabii ki şahittir. Ya Muhammed sen Allah'ın Resulüsün ama onlar inanarak söylemiyorlar. Onun için şu ağızdan çıkan söz nereden sadır oluyorsa değerli kardeşlerim, odur işte Allah katında kıymetli olacak olan. Onun için bizim bütün en temel kurallarımızdan birisidir. Hatta birçok hadis kitabında ilk hadisidir. İnnemel a'malu binniyat. Kişilerin yaptığı ameller niyetlerine göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Kim neye niyet etmişse yaptığı iş değil, niyet ettiği şeye göre mukabele görür. Şimdi meşhur sahabeden birisi, Kuzman isminde birisi, kahraman, en ön safta savaşıyor, canını, malını, her şeyini seferber etmiş Allah yolunda. İşte bir müşrik kılıcıyla boynu gövdesinden ayrılıyor ve koşa koşa biri gelip diyor ki ya Resulallah Kuzman şehit oldu. Allah Resulü meşhur bir örnektir. Bunu belki defaatle söylemişimdir. Allah Resulü buyuruyor ki Kuzman şehit olmadı. Kuzman en ön safta elinde kılıç Allah Allah diyerek savaşıyor ama Kuzman'ın niyeti arkadaki o hurma ağaçlarını, bahçesini korumak. Ne kadar zor bir şey değil mi? Kalbi muhafaza etmek. Kalp zaten kelimesi, kelime olarak bile kalp oynak demek. Dönen demek. Maklub, maklube değil mi? Dönen demek. Şimdi kalp dönüp duruyor. Bir anıyla bir anı birbirine uymuyor. Bakıyorsunuz adam gerçekten diyorsun ya ne büyük bir zat. Ne büyük bir Allah dostu. Şu yüreğindeki aşka, samimiyete, ihlasa bak. Sonra bakıyorsunuz 3 dakika sonra adam değişmiş. Haller tabii ki hızlı değişen durumlardır. Hallerden kurtulmak lazım. Tasavvufta belki bu kavramlar çok kullanılır. Hal geçicidir. Açlıkla tokluk gibidir. Açsın hiç doymayacağım zannedersin. Biraz sonra doyarsın dersin ki hiç acıkmayacağım. Ama ikisi de yalandır. Aldatıcıdır. Ama asıl olan nedir? Makamdır. Makam kolay kolay değişmez. O da değişir. Ama öbürü gibi değil, anlık değildir. Onun için mümin dediğin nedir? Festakim kema umirt. Emrolunduğu gibi bir hayat yaşayandır. Bir gün evliya, öbür gün eşkıya olmayandır. İşte kandil günü bakarsın adam boynunu bükmüş, camiye gelmiş en ön safta. Böyle insanları biz bazen camide vaaz ettiğimiz için biliyorum. En ön safta adam tipine bakıyorsunuz yani cami cemaatinden değil belli yani. Namaz kılışı, oturuşu, oturamıyor çünkü tahiyyatta. Ama en ön safta. Şimdi bu adamın Allah bilir ne derdi var, ne sıkıntısı var, onu oraya ne getirdi bilemiyoruz. Ama bir gün sonra nereye gidecek onu da bilmiyoruz.
Bilmemiz de gerekmiyor elbet ama Allah o ön safta durana tabii ki rahmet nazarıyla bakıyor ama bir gün en ön safta, yarın ise hiç camiye uğramayan adama da Allah allamul guyub olduğu için bizim gibi değerlendirmiyor elbet. Onun için değerli kardeşlerim, mesele niyet meselesidir. Mesele ihlas meselesidir. Allah hepimizi ihlaslı kullarından eylesin. Vitrini güzel tutmak kolaydır. Yani ben şimdi burada vitrin ne güzel, Allah'tan bahsediyorum değil mi? Güzel şeyleri anlatıyorum size. Ama mesele böyle vitrin müşterinin geldiği zaman güzel görünmek değil, misafir geldiği zaman evi temiz tutmak değil. Mesele 24 saat o evi temiz tutmaktır. Sür çıkar ağyarı diye meşhur bir beyit var ya, çıkar ağyarı kalpten ta tecelli ede hak. Şu kalpteki dünyaya ait, nefsaniyete ait, makama, mevkiye, paraya, pula neyse aklınıza gelen, dünyaya sizi meylettiren onların hepsini çıkar kalbinden. Sür çıkar ağyarı ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya. Şu saraya Rabbinin sevgisinin, muhabbetinin girmesini istiyor musun? İstiyorsun. O zaman padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Hane temiz olacak, pırıl pırıl olacak, hane güzel olacak ki oraya güzel insanlar nasıl ki layıkıyla gelirse Allah sevgisi, Allah muhabbeti ise her kalbe nüfuz etmez. Allah her kalbe rahmet nazarıyla bakmaz. Onun için değerli kardeşlerim, mesele anlık mesele değil. Mesele insanların içerisinde güzel olmak, belli zamanlarda, belli mekanlarda güzel olmak değil. Her işimizde, her anımızda ve her insanla aynı kıvamda olabilmek. Yani benim size karşı şu nezaketimi sokaktaki bir adama karşı gösteremiyorsam, benim buradaki nezaketim Allah katında hiçbir şey ifade etmez. Mesele festakim kema umirt. Eynema kuntum fesemme veçhullah ve huve ma'akum. Bunlar farklı rivayet şeyler, ayet-i kerime bağlamları. Nerede olursanız olun, yüzünüzü nereye dönerseniz dönün, bilin ki orada Allah'ın cemali vardır ve Allah sizinle birliktedir. Zaten sufilerin belki çok ısrarla üzerine durduğu bir şeydir bu zikri am dedikleri. Zikri am, yani hiç bitmeyen, sürekli devam eden zikir. Veya zikri daim, bir başka ifade de o. Sürekli daim olan zikir. Yoksa zikir eline tesbih alıp Allah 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 demek değil ki, çok kolay bunu yapmak. İnanın ki en kolay şey anmak. Şimdi Mevlid Kandili oldu. Her yerde Mevlid Kandili programı var değil mi? Kutlu Doğum programı var. Çok kolay anmak. Ama mesele anlamaya gelince, idrak etmeye gelince, üzerimize düşen sorumluluğu düşünmeye gelince o işte biraz zor oluyor.
İşte o ağaç kökleri kurumuş, مَا لَهَا مِنْ karar. Kararı yok, istikrarı yok. Karar ifadesi tam bizim Türkçedeki şeye de tekabül ediyor. Bir kararı yok. Onun için ayakta duramıyor. يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Allah bu kavli sabite, o sağlam kelime-i tayyibeye sağlam bir şekilde iman edenlerin ayaklarını, kalplerini, hayatlarını hem fil hayati dünya ve fil ahire, hem dünyada hem de ahirette sağlam kılmıştır. Onun için Müslüman ayarı olan adamdır. Ayarsız olan adam değildir. Müslüman istikrar üzere olandır. En büyük kerametin istikamet olduğu, kerametin en büyük Allah katındaki değerin hep aynı hal üzere, takva üzere yaşayan, yaşama olduğunu bizlere Hazreti Peygamber'in sözleri de haber veriyor değerli kardeşlerim. Ve yudillullahu zalimine ve yef'alullahu ma yeşâ. Ve Allah zalim olanları, karanlıkta kalanları, haksızlık yapanları, adaletten uzaklaşanları ise sapkınlık içerisinde bırakır. Ve yef'alullahu ma yeşâ. Ve Allah onlara da istediği şekliyle murad eder. İster rahmetiyle affeder, rahmetiyle hakikati göster. İsterse hak etmedikleri için de gazabıyla onlara muamele eder. Elem tara ilellezine beddelu ni'metallahi kufra. Yine ya Muhammed, şu Allah'ın verdiği nimetleri, Allah'ın ona sunduğu bin bir çeşit nimeti inkarcılığıyla, tatminsizliğiyle, açgözlülüğüyle, küfran hem kafir olmak hem de bizim sözde de şeyde de vardır Anadolu tabi, nankör olmak, nankör. Küfran-ı nimet. İkisi de aynı anlama geliyor. Küfran-ı nimet. Allah'ın bize verdiği şeylere hepimizin razı olması lazım değerli kardeşlerim. Allah'ın razı olduğu insan olmak için Allah'a rıza nazarıyla bakan, Allah'tan razı olan insanlar olmamız lazımdır. Bu Kur'an-ı Kerim'de sıralama böyledir. Raziyeten merdiyye. Allah'tan razı olmuşlardır onlar. Allah da onlardan razı olmuştur. Biz hep şöyle dua ederiz birbirimize, değil mi? Allah senden razı olsun. Ama bu duayı şöyle de yapmak lazım. Bunu daha önceden de söylediğimi hatırlıyorum. Allah'tan razı olasın. Allah'tan razı olasın. Rabbinin sana takdir ettiği şeyden razı olasın. Bana da bunu nasip etmiş. Benim de bu kadarım var. Benim de şu yönüm şu kadar eksik olsun ama Rabbim bana bunu takdir etmiş. Ben Rabbimden razıyım. Onun lütfu da hoş, kahrı da hoş diyebilmektir değerli kardeşlerim mesele.
Biz Allah'tan yeterince razı değiliz. Kendi nefsimi de dahil ederek söylüyorum. Yani gençler başka şeylerden müşteki, yaşlılar başka şeylerden, kadınlar başka şeylerden müşteki, erkekler başka şeylerden. Yani hiç kimse Rabbim senin bana takdir ettiğin şeye hamdolsun. Bana bunu layık görmüşsün. Benim kaderim bu. Ve ben bundan bana uygun takdir ettiğin, bu şekilde tercihte bulunduğun şeyden dolayı da sana hamd ediyorum. Bakın imanın iki sözü varsa en çok ağzımızdan çıkan iki sözdür bu. İnşallah ve maşallah'tır. İnşallah geleceğe dair imanı gösterir. Maşallah da geçmişe dair imanı gösterir. Ne demektir maşallah? Rabbim öyle takdir etmiş. Bunu Rabbim istemiş. Güzel şeye de maşallah denir, çirkin şeye de maşallah denir. Yani bu çirkin ama ben bunu çirkin görüyorum. Ben bunu bana kendime yakıştıramıyorum ama bunu bana Rabbim yakıştırmış. Şimdi Rabbimin bana yakıştırdığı şeye ben nasıl olur bir itirazı şerh koyarım. Allah'ım sen böyle yazmışsın ama sen kim oluyorsun ki Allah'ın hükmünün altına bir itirazı şerh düşüyorsun? Demen gereken şey şudur. Maşallah. Bunu Rabbim bana takdir etmiş. Çocuğum böyle, bedenim böyle, sağlığım böyle, hanımım böyle, arabam böyle, işim böyle, aşım böyle, memleketim böyle, saçım böyle, kaşım böyle. Ne olursa olsun Rabbim bana bunu takdir etmiş. Ben kim oluyorum ki Rabbimin bana takdir ettiği, tercih ettiği şey, ya bu da çok isabetli olmamış, haşa. Hiç olmamış. Benim gibi adama olacak iş mi? Bu çok ciddi bir itikadi sorunun bir tezahürüdür değerli kardeşler. Onun için Rabbim sana hamdolsun. Bu noktada benim imtihanım var, farkındayım. Beni zorluyor. Bazen nefsime de yenik düştüğümün farkındayım ama sana şükrediyorum Rabbim. Şükrediyorum. Mesela hamdla şükür arasındaki incelik de burada kendini gösterir. Şükür nimetle alakalıdır. Hamd ise her şeye hamd etmektir. Mesela şöyle der. Elhamdülillahi ala kulli hal sive şirki ve dalal. Şirk ve dalalet hariç Allah'ın bana takdir ettiği her şeye hamdolsun. Şükür nimetle ilgili olur. Mesela bir su içtiyseniz elhamdülillah yerine eşşükrü lillah demek daha doğru. Çünkü bu bir nimet. Ama elhamdülillah dediğiniz zaman hayatı bütünüyle kuşatan derdim var, tasam var, eksiğim var, gediğim var, sorunum var, problemim var, huzursuzluğum var ama her şeye rağmen Rabbim ben senden razıyım. Sen de benden razı ol. Ben senden razı olmaya azmetmişim. Gönlümü sen benden iyi biliyorsun. O o kadar da sessiz ve sükunet içerisinde değil. Sürekli itirazlar etse de Rabbim ben şu dilimle en azından sana asla isyan etmiyorum. Ve elhamdülillah ala kulli hal sive şirki ve dalal. Rabbim bu sözünde bu hadisi şerifin de sırrına hepimizi nail eylesin inşallah. İşte müminler O Allah'ın verdiği nimetlere şükrettikleri için, Allah'tan razı oldukları için ayakları sabittir. Hep aynı kıvam üzere yaşarlar. Hayatı doğru anlamışlardır ve kolay kolay hayatlarında zikzak olmaz. Fakat kafirlere gelince onlar Allah'ın onlara verdiği nimetleri küfren görmezler. Bugün işte böyle ikindi namazından sonra geldim, dedim biraz haberlere bakayım. Bir kanalda hiç işitmemiş, doğuştan annesi de babası da işitme engelli olan bir çocuğu gösteriyorlar. 2,5 yaşında bir çocuk, böyle pırıl pırıl çocuk. Maddi durumları iyi değilmiş galiba. Doktorlar demiş ki bu çocuk duyabilir. Çocuğa 2,5 yıl sonra hiç duymadığı bir, yani daha doğrusu hissetmediği bir nimet hissettiriliyor. Bir cihaz takıyorlar. Çocuk 2,5 yaşındayken ilk kez bir ses duyuyor. Zile basıyorlar. Yani o annenin babanın gözlerinden dökülen yaşları bir görseniz. Zil sesi ya. Birçoğumuz zil sesinden ne kadar rahatsız oluruz. O çocuk o zil sesinden dolayı böyle etrafa bakıyor. Yani bir anda düşünün, yani kapkaranlık bir dünyada küçücük bir ışık gören insanın o heyecanını düşünün. Şimdi üzerimizdeki nimetlerin farkına varmak için Hazreti Peygamber buyuruyor ki dünya nimetleri açısından hep kendinizden kötü olanlara, düşük olanlara bakın. Ya elhamdülillah şu gözlerim görüyor, şu aydınlık, herkesin simasını, yüzünü görüyorum, seçiyorum. Bir çocuğun düşünsenize gözleri görmüyor ve annesini elleriyle tanıyor. Şimdi düşünün biz ne kadar büyük bir nimet üzereyiz. Biz sesi seçiyoruz da diyoruz ya şu ses çok güzel değil de şu ses daha güzel. Şu ses biraz hırıltılı da öbürü. O kadar müthiş bir frekans ayarı var ki kulağımızda. Bu kadar nimete rağmen yine de sürekli isyankarız. Ayakta durmak, birisine demişler ya Evliyaullah'tan, demişler ki ya sen böyle büyük bir adam olduğunu söylüyorlar, büyük laflar ediyormuşsun. Bir göster bakalım evliya sen demiş. Birisi, cahilin biri. Adam da kalkmış, şöyle biraz yürümüş, geri gelmiş oturmuş. Demiş, ne yaptın sen? Keramet gösterdim demiş. Allah Allah, o keramet mi demiş, hepimiz onu yapıyoruz demiş. İşte keramet Allah'ın verdiği bu nimetin farkına varmaktır buyuruyor o büyük zat. Ya elhamdülillah. Biliyorsunuz azıcık orta kulak sıvısında bir bozulma olsun, bilmem kristalleşme olsun, adam dengesi şaşıyor. Biz zannediyoruz ki işte kas gücüyle falan. Bin çeşit bizim vücudumuzdaki denge var ki Hazreti Peygamber buyuruyor. Vücudunuzda 360 tane mafsal var. Şu eklem bölgeleri. Şunların her biri için şükretseniz bile azdır diyor. Düşünsenize ben kafamı oynatıyorum. Yani bir domuz bizim bildiğimiz böyle kafasını oynatamaz. Böyle dönmek, böyle döner, böyle döner. Düşünsenize biz 40 çeşit hareket yapıyoruz.
Bundan bir tanesi adamın şu parmağındaki eklem bölgesinde bir kesilme oluyor da dikiş atılıyor. Parmak böyle hareket etmiyor. Bakın sadece şu. Bundan dolayı adam kahroluyor. Adamın gözlerinin şeyi nasıl olmuş da geçen birisinin paylaştığı güzel bir şey. Çok hakikaten etkilendim. Şu göz kapakları çok basit. Yani ben mesela şimdi kaç kez yüzümü açıp kapadığımı bilmiyorum. Bazen kameradan kendime bakıyorum. Ne kadar çok gözümü açıp kapatıyormuşum. Farkında bile değilim. Şimdi çocuğun birinin göz kapakları eriyor. Düşüyor. Çocuk gözleri kapandığı için gözlerini kullanamıyor. Parmağıyla böyle tutuyor. Düşünsene böyle dolaşılabilir mi? Sonra göz pislikle, işte tozla, şunla bununla rahatsız oluyor. Kapanması sürekli böyle boya, cila, yağlama, badalanma yapması lazım. Ve bu normal bir su da değil. Normal su gözümüze girdiğinde nasıl rahatsız ediyor bizi? Değil mi? Bakın o kadar büyük nimetler üzerineyiz ki. Buna rağmen, bu nimetlere rağmen biz hala yani Allah'a karşı nankörlük yapıyorsak, biz hala ya neyimiz var ki falana baksana, şu bindiği arabaya bak, filana baksana şöyle, benim hiç hastaneden çıktığım oldu, ömrüm boyunca hastanedeyim. Hastanedesin ama kendinden beter olanlara bak. Senin bir gözünde sorun varsa bu adamın iki gözü görmüyor, kulakları duymuyor. Onun için Hazreti Peygamber'in o bakış açısı ne kadar mükemmel bir bakış açısı. Şayet şeytana kulak verir de dünya nimetleri açısından hep kendinden daha iyilere bakarsan Allah'a karşı nankör olursun. Ama ahiret işlerinde de kendinden daha kötülere bakarsan adam diyor ki ya ben cennete girmeyeceğim mi? Kim girecek? Ben içki içmedim ki diyor. İçki içmedin ama sende de bir sürü melanet var. Ben zina etmedim ki. Sen de zina etmedin ama bir sürü gayrimeşru iş var. Yalan var, iftira var, dedikodu var, haset var. Onun için değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in bu gece Miraç gecesi vesilesiyle bizim hayata, insana, eşyaya nasıl bakmamız gerektiği noktasındaki sözlerine hikmetli hikmetli bakmamız ve hayatımıza tatbik etme gayreti içinde olmamız lazım. Nedir o? Buyuruyor ki o güzel peygamber, o yüreği daralmış, artık bunalmış, Allah'tan başka dayanacak hiçbir şeyi olmayan o peygamberin işte bu gece gönlünü inşirah eden Rabbimiz ona şunları öğretiyor. Ya Muhammed, dünyada elbet dert, sıkıntı, acı, çeşit çeşit imtihanlara müptela olacaksın. Ama asla ne sen ne de ümmetin kendinizden daha dünya nimetleri açısından iyi olanlara bakmayın. Bu sizi nankör eder. Bu sizi Allah'a karşı verdiği nimetler noktasında nankörlüğe sürükler. Ve ahiret noktasında da sizden daha kötü olanlara bakmayın. Sizden daha iyi olanlara bakın ki dine sımsıkı sarılın ve Allah'a karşı her zaman şükran-ı nimet içerisinde olun. Rabbim bizlere bu şükran-ı nimet içerisinde olan, küfran-ı nimet içinde olmayanlardan olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin.
Elem tara ilellezine beddelu ni'metallah. Ya Muhammed, Allah'ın onlara verdiği nimetleri küfran, Allah'ın verdiği nimetleri Allah'tan bilmeyerek veya beğenmeyerek, yokmuş farz ederek değiştirenleri görmedin mi ya Muhammed? Onlar bu küfranı nimet içinde olmak, doyumsuzluk, açgözlülüğünden dolayı ve hallu kavmehum daral bevar ve kavimlerinin önüne geçerek kavimlerini helak yurduna götürmüşlerdir. Helak yurduna götürmüşlerdir. Orası neresidir? Cehennem. Cehennemdir. Yaslavneha. Onlar hem kendileri hem de kavimleri o cehenneme gireceklerdir. Ve bi'sel karar. O cehennem ne kötü bir varış yeridir, bir yurttur. Ve cealû lillahi endâdâ. O cehenneme hak edenler ne yaptılar ki cehenneme düştüler, cehennemde kaldılar? Onlar Allah'a ortaklar koştular. Allah'ı sever gibi sevdikleri nice şeyler buldular. Allah'tan korkar gibi korktukları, imtina ettiği şeyler, tağutlar buldular. لِيُضِلُّوا عَنْ سَب۪يلِهِ. Bunları da Allah'ın yolundan sapmak, yanlışlığa düşmek için yaptılar. Düşürmek için yaptılar. Kul de ki ya Muhammed, dünyaya meyleden, ahireti unutan, Allah'ın nimetlerini görmezden gelenlere de ki ya Muhammed, temetta'u, dünya nimetleriyle meşgul olun, faydalanın bakalım, keyfinize bakın. De ki keyfinize bakın. Fe inne masirakum ilen nar. Muhakkak ki bu nimetlere rağmen, bu genişliklere rağmen varacağınız yer ateştir, cehennemdir. Yine de ki kul li ibadiyellezine amenu. O iman eden kullarıma, samimiyetle, ihlasla Allah'a yönelmiş kullarıma, onlar ki yukimus salah, namazı hakkını vererek kılarlar. 5 vakit kılarlar. Bakın mesela müminin kararını, istikrar üzere olduğunu, festakim kema umirt sözünün tecelli ettiğini oradan görürsün. Bir adam 5 vakit namaz kılıyor mu? O adam çok iyi bir noktadadır. Ama hocam ben 5 vakit kılamıyorum, çalışıyorum ama işte şöyle 2 kılıyorum, 3 kılamıyorum, bir sabaha kılıyorum, 5 gün bir daha kılamıyorum. Böyleyse değerli kardeşlerim sen namazı ikame etmiyorsun demektir. De ki iman eden ve imanının gereğince namazını ikame eden, hakkını vererek kılan. وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً. Ve açıkça veya gizlice. Önce gizli söyleniyor çünkü gizli vermek daha eftaldir. Ve alaniye ve aleni olarak bizim rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak edenler.
Bu infak münafıklığın zıddıdır. Münafık asla infak etmez. Bu kadar. Münafık infak etmez. Çünkü münafıkın derdi zaten dünyadır. Bir insan dünyayı yine dünya için veriyorsa bu müstesna, asla dünya için, ahireti için dünyasını feda etmez. O müminler iman ederler, 5 vakit namazlarını kılarlar, hakkını vererek ve gizli ve açıktan Allah yolunda infak ederler. Min kabli en ye'tiye yevmun. Çünkü onlarda öyle bir iman vardır ki o iman şu ahiret gününün öyle bir gün ki en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hilal. Ne bir alışverişin, ticaretin mümkün olacağı, ne de dostluğun, ahbapların araya girecek referans noktalarının asla söz konusu olmadığı o hesap günü, kıyamet günü gelmeden Allah'a iman eden, namazını hakkını vererek kılan ve gizli ve aşikar bir şekilde Allah yoluna infak eden kullarıma söyle ya Muhammed. Söyle. Allahu'llezî halakas semâvâti vel ard. Muhakkak ki gökleri ve yeri senin Rabbin yaratmıştır. Ve enzele mines semâi mâ'a. Ve gökten yağmuru da indiren sizin Rabbinizdir. Fe ahrace bihi mines semerâti rizqan lekum. Ve sizler için rızık olarak, nimetler olarak dünya hayatındaki şu zenginliğiniz, refahınız, maddi imkanlarınızın asıl kaynağının Allah'ın dünyaya müdahalesi, gökten yağmur indirmesi. Bunu söyle ya Muhammed. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ. Ve Allah'ın emriyle, Allah'ın koymuş olduğu o sünnetullah dediğimiz fizik kurallarıyla suyun kaldırma gücü sayesinde suyun üzerinde gezsin, yüzsün diye gemileri, fülk o demek, gemileri sizler için musahhar kılan, emrinize amade kılan Allah Celle Celaluhu. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْاَنْهَارِ. Yine nehirleri sizlerin emrine kılan, faydasına kılan Allah Celle Celaluhu. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ. Hiç bozulmadan, hiç yorulmadan, sapmadan milyonlarca yıldır belki şu yörüngesinde devam eden güneşi ve ayı emrinize kılan Allah Celle Celaluhu. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارِ. Yine geceyi ve gündüzü sizin menfaatinize, sizin için diğer ayetlerle ilişkilendirerek söylüyorum. Dinlenme yeri, maişet yeri, güzellikler yeri, çirkinlikler yeri haline getirecek şekilde Allah'ın emrinize koyduğu bütün bu nimetler.
Bilin ki bu nimetlerin sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. O zaman bu nimetlerin sahibi Allah'sa, size verilenlerin asıl sahibinin Allah olduğunu biliyorsanız, niçin Allah'a iman etmiyorsunuz? Niçin Allah'a iman ettiğiniz halde Allah'ın istediği gibi ibadet hayatınızı düzenlemiyorsunuz? Allah'ın ibadet hayatınızı düzenlemesine rağmen namazınız var, orucunuz var, haccınız var, şuyunuz buyunuz var ama niçin fakir fukarayı gözetmiyorsunuz? Allah için infak etmiyorsunuz, Allah'ın verdiklerini paylaşmıyorsunuz. İşte Rabbimiz müminlerin imanının temel noktasını, o kökleri aşağıya inmiş ağacın gıdası olarak bizlere burada var ediyor. Bizim önümüze sunuyor. Diyor ki sizin imanınız bu kadar derinlere girerse, şu inen yağmur tanelerinin Allah'ın rahmeti olduğunu, şu doğan batan güneşin Allah'ın bize rahmetinin bir tezahürü olduğunu görürseniz, o zaman iman etmemeniz nasıl mümkün olsun? İman edip de namazını bir hakkını vererek kılmamak nasıl mümkün olsun? Allah'ın verdiği nimetleri insanlarla, fakir fukarayla, yoksulla, akraba ile, her türlü ihtiyaç sahibi insanla paylaşmaktan nasıl imtina edersin? Onun için insanlar seni gaza getirdiği için, taltif ettiği için değil, sırf Allah rızası için nimetlerin asıl sahibinin o olduğunu bilerek ihlasla Allah için infak edeceksin diyor. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Hadi biraz da sen oyalan demiş o güzel Yunus. Rabbim bu ayetlerin sırrını hepimizi nail eylesin. Rabbimiz doğrudan ve hakikatten başkasını söylemiş değildir değerli kardeşlerim.